Evet arkadaşlar, bir hafta sonu daha çiftliğimize gelmiş bulunuyoruz. Şimdi ilk önce kendi karnımızı doyurmadan önce, karnım acıktı tabii ki, öğlen yemeği yemedim. Tavuklara bir bakalım. Sonra keçinin yerini bir güzel kireçleme yapacağım pireye karşı. 2 haftadır ilaç kullanıyorum. İlaçlar pek iyi olmuyor. Zehirler tabii ki. Onun için kireçleme yapacağım. Pireye karşı en güzel önlem olarak kireçlemeyi ben uygun görüyorum kendime. Çünkü daha öncelerinde yaptım. Kireç olayı gayet güzel oluyor. Keçilerin yattığı yerle mutlaka kireç yapıyorum. Bir çuval buraya hazırladım. Bir çuval da orada. Şimdi dışarısını da komple hazır rüzgar yokken. Ama öncelikle tavuklarımıza yemlerini verelim. Çünkü bunlar bizim ayağımızın altında gezinmesinler. Sonra keçilerimizi çıkartırız dışarı. Ama ilk önce kireçleme işi. Böyle sakin, rüzgarsız bir hava bir daha denk gelmez. Çünkü sonbahar zamanları buralar çok fırtınalı oluyor. Fırtınada kireç atılmıyor. Pireye karşı en etkili çözüm kireç olarak görüyorum. Kireç çünkü şöyle bir şey var, daha önce de ben kitaplardan okuduğum kadarıyla böceklerin solunum yollarını tıkıyor. Pire de bir böcek olduğu için solunum yolunu tıkıyor. Solunum yolunu tıkanınca da tabii ki kireçten bu sefer pireler ölüyor. Şimdi bir çuvalını dışarı saracağım. <laughs> Bir çuvalını da içeri. Yarın akşama doğru da kısmetse yaparım bir çuval. Bu sene yağmurlar zaten hiç olmadığı için pireler çok fazla çoğaldılar. Evet, zaten keçilerin yattığı yerler belli oluyor böyle. Şu şekilde kireci basacağız.
Özellikle yattıkları yerler arkadaşlar. Genelde bu bölgelere yatıyorlar. Keçiler nereye yatıyorsa orayı kireçleme. Komplesini yapacağım da yattıkları yere daha fazla yapıyorum tabii ki. Evet, şu bölgeye de yatmışlar gördüğünüz gibi. Orasını kireçlerim.
Evet, küçük sürümüz de kalktı. Küçük sürümüzün kalktığı yere bir güzel. Şimdi bu bölgeye yatıyorlar, görmüştük zaten. Hemen bol bol bu bölgeye de. Teke sen ne yapıyorsun aslanım, onu yiyip de ne yapacaksın ha? Ver şunu. Seni. Evet arkadaşlar, şimdi keçilerimizi çıkaracağız. Kireçlemesini yaptık. Burada Lady açmış burasını çıkmak için ve dışarıda çıkmış, içeri kapattık, diğer bölgeye kapattık. Şu bölgeyi görüyorsunuz nasıl açmış burasını. Lady, o gri köpeğimiz çok aşırı derecede psikopat bir köpek zaten. 5-6 köpeğe birden daldığını daha önce de söylemiştim ben size. Anlatmıştım zaten. Onun için diğer bölgeye aldık onu. Şimdi tek köpek ne kadar fena da olsa, ne kadar güçlü de olsa maalesef 5-6 köpeğe karşılık pek bir şey yapamaz. Sebebi de şöyle anlatayım ben size. 5 köpeğe daldığı zaman 5 tane köpek birisini mesela yakalıyor boğazından, yapıştırıyor yere diyelim. Diğer 4 köpek bacaklarından yakaladığı için onu maalesef bu sefer yatırdığı köpeğin işini bitirmeden bacaklarını ısıranlara doğru dönüyor. Bu sefer de tabii ikisi normal olaraktan Diğer köpeklere dalınca, yatırdığı köpeğin üstünden kalkınca, yatırdığı köpeğin işi bitmeden kalktığı için yorulmuş oluyor. Bir ona bir buna bir ona bir buna. Bu sefer yorgunluktan ciğerleri şişiyor. Ciğerleri şiştiği zaman da tabii ki normal olarak diğer 5 köpek onu bitiriyorlar. Onun için kalabalık köpeği hiçbir zaman tek köpek salmayacaksınız. Dur, dur. Durun bakalım. Burasını da bir düzenlemem lazım. Tabii ki. Neydi öteye attığımıza göre. Dur kızım. Dur. Dur bakayım. Babam birket falan koymuş ama şurasını görüyor musunuz nasıl açmıştı? Geçen hafta biraz açmıştı. Kapatmaya çalıştım ama maalesef birketi de oynatmış yerinden. Şimdi burasını biraz düzenlemem lazım. Keçileri bağladıktan sonra burasıyla ilgilenirim. Dur Tosunum dur. Vallahi bir şey getirmedim yanıma. Gel kızım. Aferin benim akıllı kızıma.